Merhaba, ben Ebru Sağay. Yine Tiyatro ile Yaşamak programında beraberiz. Ülkemizdeki her gün birbirine eklenen adaletsizliklerden ötürü bugünkü programıma Aslı Erdoğan'ı konuk etmeye karar verdim. Onun şahane metinlerinden biraz yol alalım istedim. Bugün dışarıda kayıt alıyorum. Radyoda değilim. Hayatın Sessizliğinde kitabından 35. sayfadayım ve sizlerle paylaşmak istedim. Gerçeğin gerçek olduğu anlar vardır. Hiçbir yerde, hiçbir geçmişte olmayan dünya. Düşlenmemiş, kurgulanmamış, alt edilmemiş. Buradadır işte. Belirtilmiştir. Karanlıkta sessizce bekleşen seyircilerin önünde bir perde aralanmıştır sanki. Dört yönden keskin ışıklar sarmıştır sahneyi. Tek, biricik, mutlak kalmıştır. Ya da bir şimşek çakmış, gecenin içinden denizi, dağları, ağaçları çekip koparmıştır. Yaprakların üzerindeki yağmur damlalarına varıncaya değin. Sanki özenle seçilmiştir bu su, bu gök, bu dal, senin içindeki dünyadan seçilip önüne serilmiştir. Ama sanki hak etmemişsindir bu bütünlüğü. Yeterince gücün yoktur bakacak ya da yeterince boşluğun. Ölüm korkusuna benzer bir korku bastırır. Her şey dağılıp parçalanır. Var olmaya devam edeceği bir biçime, bir yalnızlığa bürünür, gölgelerle kaplanır. Yaşamın sıkı dokunmuş dokusuna bir ilmik daha atılır. Sana bir soru sorulmuş gibidir ama karşılığını dinlemeden gitmiştir soran. Yalnızca ışık kalır geride. Devam et diyen ve başka bir şey demeyen.
Gün uzun, ısrarcı, inatçı. Bazı günler vardır bilirsiniz. Öyle tortuludurlar ki güneş parıldayışı bile hoyratçadır sanki. İlkbahar yalnızca geçmişin düş kırıklıklarını çağrıştırır. İnsan yüzleri ise hepten yalandır. Bilirsiniz. Kendini üzerinde çoktandır hiçbir bitkinin yetişmediği toprak gibi hissetmeyi. Çünkü gerçek, düşlerin buğusu arasından ansızın parıldamıştır. Keskin bir diş gibi. Avlanan bir tavşan nasıl gözlerini ışıktan ayıramazsa, öylece kıpırtısız kalır. Gerçeğin dişlek gülümseyişinden gözlerinizi alamazsınız. Ayağa kalk diyorum kendime emirler yağdırarak. Dışarı çık. Yaşam dışarıda ve onun kendisini yeterince ciddiye almayanlara nasıl öfkelendiğini öğrenmiş olmalısın. Oysa tek dileğim hantal, devasa bir amip gibi burada, evim dediğim hapsedilmiş özgürlüğümde serili kalmak. 1000 yıl daha uyumak. Oysa yaşamın tatlı vaatlerine inanmam, girdabına hiç çırpınmadan kendimi salmam bekleniyor. Dünyayı olduğu gibi algılamanın, orasından burasından yontup pisliklerinden arındırmadan yutmanın, daha uzunca bir süre içinde taşımanın bedeli ağır olmalı. Ona elini kolup uzatıp kolunu kaptırmamak. İşte bu bile başlı başına bir direniş. Şimdi dışarı çık ve öfkeni evde bırak. Bir bekçi köpeği dik gerçek benliğinin başına. Onun yerine bir kuklayı aynanın başına götür. Tozlarını silkele, gündelik katılık maskesini tak. Tak ki insan içine çıkmaya hazır olsun. Hadi yüzünü temizle, gözyaşlarını sil. Ağlamak yeni yetmelere özgüdür kızım. Pazar gününün ruhuna uygun bir şeyler geçir üstüne. Onu kimliklerle donatıp hep tutarlı davranan biri kılığına sok. Sonra da sokaklara sal. Zarfın içindeki bomboş, bembeyaz bir kağıt, henüz yazılmamış bir mektup gibi. Sessizce yürüsün kaldırımlarda. Bir adımı ötekinin önüne özenle koysun. Yaya geçitlerinden geçsin uysalca. Herkese, her şeye gülümsesin ve bir saatliğine bile olsa herkesi, her şeyi sevsin. Eğitimli bir at gibi sunulan her şekeri minnetle kabul etsin. Yanlış yollara sapa sapa canlanacaktır sonunda.
Hedefsiz bir yolculuk bu. Aynen bu yazı gibi. Öykü yok, kişiler yok, yargılar yok. Yalnızca belli belirsiz, üstü kapalı kalmaya yazgılı bir uğultu. Yollar, sokaklar, duraklar, nesneler. Keskin gün ışığında çığ gibi eriyen yüz çizgileri. Cilalı gülümsemeler, yalanlar. Herkes hoşnut mu kendinden? Dünyadan? Ha? Herkes hoşnut mu sahiden? Gaddarlığın önünde diz çökmüş bu dünyadan hoşnut mu gerçekten? Yaşamaya bağlılık dedikleri bu olsa gerek. Belki de yalnızca bir alışkanlık ya da refleks. Yollar, sokaklar, insan yüzlerinin berisine götüren izler. Kesinlikle hedefsiz bir yolculuk bu. Çünkü hedef belirlersen bir tek onu görür ve aslında her şeyi kaçırırsın. 1000 yaşındaki kökleri, altın parıltılı taşları, ağlayan kayaları, damarları, dehlizleri, karanlık, anlaşılmaz çağrıları. Oysa belki de gerçek öykün tökezlediğin taşta yazılı. Eğilip bakmalısın ona. Bir aynaya bakar gibi. Ancak böyle başlarsın kendi yolculuğuna. Dünyanın büyük yollarında. Çorak ve ıssız. Yabancı topraklarda. Hep başkalarına ait topraklarda. Yaydan çıkmış bir ok gibi dalınmıyor gerçeğe. Kolları ayrışmayı, parçalanmayı, dağılmayı, her çatlaktan sızmayı göze almak gerek. Vurulmayı göze almadan kimse firar edemez. Ama kim bir mahkumdan daha iyi tanıyabilir ki zamanı? Evet, Hayatın Sessizliğinde kitabından, çantamdan Bir Yolculuk Ne Zaman Biter denemeler kitabını çıkarıyorum. Orada da çok çok sevdiğim bir metin var. Mideye bir yumruk. Geriye dönüşün bir simgesi varsa, mutlaka öyle bir simge olmalıysa, uçak tekerleklerinin sert asfalta değdiği an olmalı. Silkeleyen, sarsan, karın boşluğuna bir yumruk atan, hafifçe acıtan an. Dipten gelen bir deprem dalgası gibi ama amacı yıkmak değil de yerli yerine oturtmak olan yapay bir dalga gibi.
Evet, şimdi Çantamdan Bir Yolculuk Ne Zaman Biter kitabını çıkardım. Burada kayıt aldığım kafede ben okurken insanlar çevremde birikmeye başladılar. Yüz yüze dinleyicilerim de var şu an. Ve çok sevdiğim Mideye Bir Yumruk metniyle devam etmek istiyorum. Geriye dönüşün bir simgesi varsa, mutlaka öyle bir simge olmalıysa, uçak tekerleklerinin sert asfalta değdiği an olmalı. Silkeleyen, sarsan, karın boşluğuna bir yumruk atan, hafifçe acıtan an. Dipten gelen bir deprem dalgası gibi. Ama amacı yıkmak değil de yerli yerine oturtmak olan yapay bir dalga gibi. Hani insan bazen oturduğu yerde uyuyakalır, başı aşağı düşer, ansızın uyanır. Uyuyup uyumadığından bile emin değildir. Daha doğrusu neyin uyku, neyin uyanıklık olduğundan emin değildir. Ama anımsayış, kaçınılmaz biçimde uyanışı izleyecektir. Eve dönüş dünyanın merkezine dönüştür. Ancak düş gücüyle ele geçirilen, bütün düş gücünü talep eden bir gezegenden dört yanı tanıdık olana dönüş. Sisler içindekinden açık seçik görülene, büyülüden bilinene, şiirden düz yazıya dönüş. Bir türlü ele geçmeyenden, içinden bir türlü çıkılamayana dönüş. Düşten gerçeğe demeyeceğim, bu işin kolayına kaçmak olurdu. Ne ikisinin arasındaki aşılmaz sınıra inanıyorum, ne de birinin diğerinden daha acı olduğuna. Ama gerçek sözcüğü kendiliğinden bir sertliği içeriyor. Mideye yenen bir yumruğu. Ya da her gün yenmesi gereken besleyici ama tatsız bir yiyeceğe, onsuz sofraya oturulamayan ekmeğe benziyor. Gezgin, gölgesiyle söyleşisini dilediğince sürdürsün. Güncel dünyayla bağlar hemen. Sıkıca örülecek, gazeteler taranacak, faturalar ödenecek, vadesi dolmuş sözler yerine getirilecek. Yazılması gereken yazılar yazılacak, ihmal edilmiş öykülere dönülecek, verilmesi gereken kararlar verilecek. Topu topu bir saatliğine pek büyük, pek havalı, pek renksiz görünen sokaklar herkesin herkesin tanıdığı, herkesin herkesle karşılaştığı 40 yıllık mekanlara dönüşecek. O hafif baş dönmesi, eklemlerdeki yağlanmışlık hissi hep yokuş aşağı kayıyormuş gibi. Tüm bunlar için yeni bir coşkuya gereksinim var. Artık adımlar nereye gittiğini iyi bilen adımlar. Başı, sonu, hedefi, menzili belli gelgitler. Kimsenin yokluğunu fark etmeyen kent geri gelene nedense çok özlemişçesine yer açacak. Yeter ki o devre dışı kalmaya çabalamasın.
Uzak, baharatlı, biraz da lüks kaçan öykülerin yerini ağır ve önemli konular alacak. Kişiselin çok ötesinden gelen bir dilin ağır ve önemli şık sözcükleri. Bu arada bellek elinde avucunda kalanla kaçamaklar yaşasın, anıları mükemmelleştirmekle, düş kıvamına getirmekle uğraşsın. Bence insan yoğun ve yalın yaşadığı ne varsa bir yolculuğu, bir dağı, çölü, ormanı, bir insanı olabildiğince koruyup kollamalı. Gerisi zaten düz yazı. Mideye bir yumruk. Cümleler. Kuşkusuz sıradan cümlelerde duyduklarım. Herkesin söyleyebileceği, söylediği cümlelerden. İlki o günlerde genel tüketime açılmış, alçıdan bir kalıp biçiminde sunulmuştu. Ancak kimi kez daha önce defalarca duyduğunuz bir söz ansızın yolunuza çıkar. Bellekte ani, zehirli bir şimşek çaktırır. Bir yerleri tutuşturur, burgu gibi deler. Açtığı gedikte yerleşir. Arkalığı çoktandır su götürür, dar, işlek arka sokaklardan birinde, kiminin lümpen dediği bitirim edalı bir adam bağırır. Bu ülke ceset kokuyor, ceset! Tahmin etmişsinizdir. Neredeyse mekanik bir toplumsal refleksin dillendirilmesi miydi, yoksa daha kapsayıcı, daha kişisel miydi? Hiçbir kulağı hedeflememiş, öylesine sokağa salınmış sözler. Sahipsiz ve başıboş yankılanıyor. Dar geçitte kehanetimsi bir görünüme bürünüyordu. Az kalsın dönüp karşılık verecektim. Şimdi mi anladınız? Bunca işkence, kıyım, kayıp zaten gözümüzün önünde. Zaten bildik, tanıdık olduğu için mi bu koku bizi rahatsız etmiyor? Şimdi mi anlamıştık ölümün fiyat kırdığını? Nicedir seri üretime geçtiğini, sahnelenen kanlı oyun için hep figüranlar, insan bedenleri istediğini. O aldırışsız, unutkan, açgözlü bakışın hiç mi suç ortaklığı yoktu? Suskunlukla sarmalanmış mıydı işkence çığlık? Suskunlukla sarmalanmamış mıydı işkence çığlıkları? İşitmediğimize inanalım diye. Ha? İkinci sıradan cümle tam çözemediğim bir nedenle içimi burktu. Mekan dar sokağın açıldığı cadde. Saat gece yarısını geçmiş. İnsanlar eğleniyormuş hissi alacak kadar kalabalık ve sıkış tıkış durumdalar hala. Seyirci sayısı taşkınlığa elverişli. Havada asılı duran bir gerginlik, bir zorbalık. İtiş kakışların kimlik denetimlerinin, kırılan gururların, kadın paylaşımı yumruklaşmalarının saati.
En dipte yaşayanlardan sokağın ruhunu eldiven gibi üzerine giymiş bir adam, uğradığı bir haksızlıkla alev alev tutuşmuş. Ciğerlerini yırtarcasına bağırıyor. Karşı kaldırıma doğru atılmaya çalışıyor. Diğeri arkadaşını belinden yakalamış, yatıştırmak için uğraşıyor. Ya dur yapma, bırak, biz gariban adamız. Kaçacak yeri kalmamışların, umutsuzca boyun eğdikleri düzeni, derinlemesine, diplemesine gören bakışı diye yorumlasam mı? Yoksa el sürmeden mi bıraksam? Hayatın arka sokağına serpiştirilmiş yıkım şifrelerinden biri daha işte. Kıyıcı, kederli, sahici. Evet. Aslı 1967 yılında İstanbul'da doğdu. Orta öğrenimini Robert Lisesi'nde, yüksek öğrenimini Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde tamamladı. Aynı üniversitenin fizik bölümüne araştırma görevlisi oldu. Bir yıl Cenevre'de Avrupa Atom Fiziği Araştırma Laboratuvarı'nda, 2 yılda Rio de Janeiro Üniversitesi'nde çalıştı. Yurda dönünce üniversitedeki görevinden ayrılarak kendini tümüyle yazmaya verdi. Kabuk Adam, Mucizevi Mandarin, Kırmızı Pelerinli Kent. Aslı'nın Tahta Kuşlar adlı bir öyküsü var. 1997'de ödül aldığı. Ama aslında Aslı 800'den fazla öykü arasından birinci seçilmişti. Ben o öyküsünü çok beğeniyorum. Radikal'de köşe yazıları yazmıştı. Şimdi elimdeki kitaplarda buradan. Benim için Mucizevi Mandarin ve Kırmızı Pelerinli Kent özel, Taş Bina çok özel eserlerinden. Sürekli yabancı dillere çevrilen eserleri var. Liar dergisince geleceğin 50 yazarı arasında gösterildi. Yani öve öve bitiremeyeceğimiz bir yazarımız. Şu an örgüt üyesi damgasıyla sağlık koşullarının iyi olmamasına rağmen tecritte tutuluyor. En kısa zamanda bu adaletsizliğin son bulmasını, çevremizde bunca katil, bunca hırsız, burada söylemek istemiyorum, gerçek suçlular hapiste değilken Aslı'nın özgür olmamasını kınıyorum.
Bunun için boş boş oturup susmamamız gerektiğine inanıyorum. Şimdi ben bir kafede oturdum, kayıt cihazını açtım. Okurken çevremdeki insanlardan bunu hisseden, anlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Size de benimle bu anı paylaştığınız için teşekkür ediyorum. Umarım bir gün Aslı'yı <laughs> fiziken de konuk edebiliriz. Haftaya kadar herkese kolaylıklar diliyorum, sabırlar diliyorum bu hayatta. Sizi salonlara bekliyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Oh, freedom. Oh, freedom. Oh, freedom over me. And before I'll be a slave, I'll be buried in my grave. Come home to my Lord and be free. No more moaning, no more moaning, no more moaning over me. And before I'll be a slave, I'll be buried in my grave. Come home to my Lord and be free. Oh, freedom. Oh, freedom. Oh, freedom over me. And before be a slave. I'll be buried in my grave. Come home to my Lord and be free. Come go with me to that land. Come go with me to that land. With me to that land where I'm bound. Come go with me to that land. Come go with me to that land. Come go with me to that land where I'm bound. There ain't no kneeling in that land. Ain't no kneeling in that land. Ain't no kneeling in that land where I'm bound. Ain't no kneeling in that land. Ain't no kneeling in that land. Ain't no kneeling in that land where I'm bound. Won't you come go with me to that land? Come go with me to that land. Come go with me to that land where I'm bound. Come go with me to that land. Come go with me to that land. Come go with me to that land where I'm bound.